Ali Koç'un varlığı Fenerbahçe'ye zarar veriyor. Düşünün, birkaç ay sonra Fenerbahçe'de seçim var ve bu seçim muhtemelen Haziran ayına da çekilebilme durumu var. Ama ona rağmen ne yazık ki Fenerbahçe'nin içerisindeki kongre üyeleri arasında başkanlığa adaylığını koymaya bile insanların cesareti yok. Bunun en büyük nedeni ne diye soracak olursanız, Ali Koç kongre üyeleri arasında gerçekten çok güçlü bir durumda. Ya bakın şöyle söyleyeyim. Fenerbahçe Spor Kulübü futbol branşında ligden düşse dahi Ali Koç adaylığını koyduğu müddetçe karşısına gerçekten böyle sağlam bir, mesela Aziz Yıldırım gibi bir aday çıkmadığı müddetçe seçimi kaybetme gibi bir durum yok. Yani buna ne derler? Fenerbahçe, hani bu Ahmet Konanç'ın e, sözüdür. Hani onun ismini söyleyerek söylemek istiyorum. Fenerbahçe şu anda kendi kıyametini yaşıyor. O yüzden e, ben hep şunu söylüyorum. Ali Koç'un Fenerbahçe'nin önünü açması lazım ve Ali Koç'un kongreyi bir an önce Haziran ayına çekmesi lazım ve kendisinin aday olmaması lazım. Ne yazık ki Ali Koç durumu analiz edemiyor. O yüzden gerçekten Fenerbahçe'yi düşünen Ali Koç'a yakın birisinin Ali Koç'un karşısına geçip şunları söylemesi lazım. Başkanım, sizin aday olmamanız lazım. Belki Fenerbahçelisiniz, çok büyük Fenerbahçelisiniz ama siz şu anda Fenerbahçe'ye zarar veriyorsunuz. Bazı şeyleri hayatta kabul etmek lazım ve siz Fenerbahçe'deki başkanlığı yapamadınız. Ve bunu yapabileceğiniz de ne yazık ki gözükmüyor. Çünkü çok büyük kararsızlığınız var. Çok fevrisiniz, çok panik halinde kararlar veriyorsunuz ve bu kararları verirken de çok çok düşünüyorsunuz. Onu mu yapsam, bunu mu yapsam? Yani yedi yıldaki gözüken şey sizin Fenerbahçe başkanlığını yapamadığınız. O yüzden e, sizin yüzünüzden insanlar başkanlığa adaylığını bile koyamıyor. Çünkü kongrede çok güçlü olduğunuz için, ama kongre üyeleri taraftarları yansıtmıyor. Taraftarların çoğu sizi başkan olarak istemiyor. Eğer ki başkanlığa adaylığını koyup da kazandığınız müddetçe e, Fenerbahçe çok büyük zararlar görecek ve bu iş taraftarlar arasında çok daha büyük size sıkıntılar doğuracak duruma gelecektir. O yüzden sizin Fenerbahçe başkanlığını bırakmanız ve belli bir süre kenara çekilmeniz lazım. Fenerbahçe'nin acil olarak şampiyonluğa ihtiyacı var ve biz burada olduğumuz müddetçe Fenerbahçe şampiyon olamayacak başkanım demesi lazım. Yoksa Ali Koç'un bu durumu gerçekten analiz edemediği, olayların nasıl gelişeceğini öngörebilme yeteneğinin olmadığının ben çok daha önceden farkına vardığım için Ali Koç'un başkan olmaması gerektiğini söylediğim için bunları sürekli söylüyorum ama ne yazık ki Ali Koç bunun farkında değil. O yüzden Ali Koç'un varlığı Fenerbahçe şu anda çok büyük zararlar veriyor. O yüzden Fenerbahçe'yi bir an önce Haziran'da kongreye çekmesi lazım ve kendisinin belli bir süre aday olmaması lazım. Şu anki kafa yapısıyla Fenerbahçe'ye yararlı olacağını ben düşünmüyorum.